Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar, hemen açıklayalım bugün sizlerle arkadaşlar. Red Ball dört oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bakın şu karizmatikliğe bakın abi. Şu canavara bakın ya. Canavar canavar ya. Evet arkadaşlar devam edelim. Yani başlıyoruz. Arkadaşlar benim adım, gerçek adımı söylemeyeceğim. Rüzo arkadaşlar, zaten siz asıl adımı tahmin etmişsinizdir. E, R ile başlayan çok da bir isim yok çünkü. E, Rü ile Rüz diye başlıyor, ne siz anladınız. Şimdi arkadaşlar Red Ball dördü oynamaya başlıyoruz arkadaşlar. Ben bu oyunu arkadaşlar dört yaşından beri oynuyorum. Ve yani prosuyum. Bakalım ne olmuş oyunda. He lan. Ha ne olmuş lan sen? Bak bir tane canavar abi var. Herkese kara yapacağım. Karalık fabrikada hem de. Oh my god. Dünya kara oldu. beş puan kaldı. Göreceğiz. E burada hiç kara yok. Evet arkadaşlar. E, birinci seviyeden başladık arkadaşlar. Yıldızları toplayacağız. Çünkü bu e, top tam yıldız aşığı gibi tüylü indir. Evet arkadaşlar. Birinci seviye zaten bir dakikada geçiyor. Hadi bu iki dakika, bu da bir dakikada geçiyor aslında. Gel bakayım buraya. Canavar abiymiş. Kutuları yok edeceğim. Aslında arkadaşlar bu arada haberiniz olsun, ben Red Ball dört resimleri çiziyorum. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ya hayır. Neden? Hayır olamaz. Arkadaşlar bir tane kaldı ee, şey Red Ball dörtte hmm, şu tahtayı suya atında açı atınca bir fotoğraf çıkıyor arkadaşlar. Ben size göstereceğim şimdi. Bakın böyle bir fotoğraf. Vay.
Ben buraya tek hamlede geçmiştim.
Neyse arkadaşlar inter ah. İntihar ediyordum. Arkadaşlar kardeşimin yaptığı bir anlama vardı. Bir dakika arkadaşlar, işe yarar mı? Yok arkadaşlar işe yaramıyor. Kırmızı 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 tek canlı kaldım kırmızı. Kaç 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 inşallah ölmem amin. Whee! Ah bir dakika. Whee! Ah! Ah! Şimdi benim bir saat, bir saat uğraştırıyor be. Terbiye. Düt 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 düt.
Evet. Yaptık yaptık yaptık. Gel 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 gel. Bili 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 bili. Düşme düşme düşme. Arkadaşlar kardeşim var da yanımda. Sakın ses çıkarma ama. Allah. Kader böyleymiş. Neyse arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar haberiniz olsun. Ben e, premium oynuyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar hileli gidelim Play Mod'dan. Hmm, arkadaşlar bazı sürümleri e, virüslü ba- e, ama bazı sürümler arkadaşlar virüsüz arkadaşlar. Haberiniz olsun, virüslü sürümleri indirmeyin, virüsüz sürümleri indirin. Yani çoğu şey ama merak etmeyin, çoğu e, sürümü virüsüz. Neyse. Geldik geldik, geç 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 geç. Geç. <laughs> Rıza şey diye buna derim dostum. Şimdi gel gel gel. Bir şey söyleyeceğim, bu bir kare nasıl geçemiyor? Allah. Kırmızı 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 kırmızı. Evet arkadaşlar boğa geldi, boğa boğa bu. Brawl Stars'taki bu. Gerçi Brawl Stars'ta bu kaldığımı bilmiyorum arkadaşlar. Neredeyse yüz karakter var değil, yirmi üç karakter kalmış. Neyse konuyu dağıtmayalım. Konumuz Red Ball dört dört. Ve ben Brawl Stars'ı bıraktım. Ben eski oyunları oynayacağım. Geç Brawl Stars eski de iki bin on yedi oyunu eski mi ya? Bu iki bin on altı oyunu falan. Yani Angry Birds filmiyle aynı. Neyse Angry Birds biliyorum ya arkadaşlar, filmini izledim ilk filminde. Ya bir, ikinci film çok alakasız. Yalnız neyse konuyu dağıtmayalım yine. Ben sadece yorumu paylaştım. Angry Birds oynadığım bir oyunda e, sizle paylaşırım düşüncelerimi. Kırmızı kırmızı kırmızı. Arkadaşlar yalnız bu videodaki amacımız yani nereye kadar gideceğiz diyeceksiniz arkadaşlar. E, buranın e, yeşil tepelerin boss'una kadar gideceğiz arkadaşlar. Gel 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 gel. Bir dakika. Değil değil. Yıldız al alacak, alacaktın ya, ben seni dövecektim. Öf ya, dövemiyorum. Allah. Kaçıncı seviyedeyim yalnız, seviye yedi. sekiz seviye kaldı. sekiz seviyede ben çocuk oyuncak gibi bitiririm. Ama intihar edeceğim. Hey.
Neden?
Gel size. Ya masasız. Arkadaşlar kardeşimin adı masa. Aa! Neyse ben buraya geçeceğim. Şey yeter. Son canım kaldığında ölüyorum hep. Yani bilerek aslında, bilerek ölüyorum.
Kırmızı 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 kırmızı. Bak bu oyun, bakın arkadaşlar, bu oyun böyle oynanır. Kırmızı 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 kırmızı.
Boğa Monster giriyor.
Şşş. Koşma lan bir de. Gel bakayım, gel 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 gel. Geldim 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 geldim. Hayır. Ses çok komik değil mi arkadaşlar? Hayır ya. Hayır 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 hayır. Ne daha sekizinci seviyedeyim anne. Neyse. Fen hocamın ismi Hatice. Fen hocamın ismi Hatice. Abi abi yapma yapma, düşme ne olur. Gözünü seveyim abi, düşme. <laughs> Abi yok, işe yaramıyor. Benim ölmem lazım, ölmem ölmem. Bak şunu kaldırmaya çalışayım. Yok arkadaşlar, olmuyor. Yok arkadaşlar, olmuyor. Seviye tekrardan başlayacağız. Hayır. Hayır diyeyim ben. Gel bili bili gel bili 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 gel bili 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 gel bili bili bili. Tavuk gibi çağırıyorum Masiyeti. Gel bili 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 gel bili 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 gel bili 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 gel bili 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 gel bili bili. Tamam git bili bili bili. Git zaten. Gel bili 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 git bili bili bili. Gelsin hayaya. Hayaya. Sen biraz geç dedin sanki. Veya ben mi erken dedim? Aynen ben erken dedim ya. Hayaya. Hayaya. Hayır. İki dakikada geldik buraya arkadaşlar. Düşme abi. Bir daha düşme. Gözünü seveyim, bir daha düşme abi. Kırmızı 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 kırmızı. Allah. <laughs> Evet. Allah. <laughs> Arkadaşlar benim gülmem biraz garip değil, çok komik. Evet arkadaşlar, ben arada böyle e, hatalar yapabiliyorum oyunda. dört yaşından beri oynuyorum ama hala hata yapıyorum. Gerçi e, ilk e, aslında arkadaşlar ben bu ben bu oyunun hmm, kaç yıllık oyuncusuyum arkadaşlar? altı yıllık falan oyuncusuyum arkadaşlar ben bu oyunun. Kırmızı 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 kırmızı. Düş.
Allah. Woo! Ah, ay, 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 gitme. Ay, anne. Kutuya ne olacak yalnız? What? Ha. Anne! Ne canım sınırsız. Pre premium hileli olduğum için. Ya. <laughs> Ya yeter be, yeter be, yeter be. Kırmızı, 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 kırmızı. Ne bileyim ben bu ilgili ya. Altı yıllık hayatımda bakıyorum ya. Gel buraya, gel bili bili bili. Ee, şükürler olsun. Şükür. Şükür buraya geçebildim. Ee, ee, anne. Ee, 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 yaşasın. Allah. Gel bili bili bili, gel bili bili bili, gel gel gel. Arkadaşlar şimdi rampa kran, rampa crash yapıyoruz. Allah! Rampa crash benim uydurduğum bir şey arkadaşlar yani. Büyük bir, bir oyunlarda büyük büyük rampaları. Du, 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 du. Kırmızı top dört. Allah gitme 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 gitme. Kal burada kal. Allah. Gitti gidecek, gittik gidiyor. Eyvallah kardeş. Bu da senin bahşişin olsun. Hayır. Allah. Çok büyük mantık hatası var arkadaşlar. Aa, oğlum ben dışarı çıkıyorum ya. Abiciğim bu ne biçim bir mantık hatası ya. Suya girdiğimizden herhalde biliyoruz artık. Gel bile bile gel bile bile. Bu kaçıncı seviye? Gel bile bile gel bile gel lan buraya. Üf üf yandan vurdum arkadaşlar ama ya. Yandan vurdum ve ah Allah Allah. Lan.
Oyma. Olmuyor mu?
Yanmadım. Sus.
Kırmızı, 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 kırmızı. Kırmızı, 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 kırmızı. Arkadaşlar e, kendimi kendim çalıştır yan asan Allah. Yan asansörü duydunuz mu arkadaşlar? Bu herhalde o. Ama biz çalıştırıyoruz. Yani topla çalıştırıyoruz. Allah. Abi ben o yıldızı al almazsam yok olurum. Heh, şükür.
Nice.
Allah! Gitme, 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 gitme. Hayır. Hayır. Kırmızı, kırmızı. Hayır. Arkadaşlar bu seviyeden sonra boss geliyor çünkü bu on dördüncü seviye. Ya ben o boss'u kaç kere yendim arkadaşlar, sayısını bilmiyorum herhalde ee, kaçtı? yüz yirmi kere yendim arkadaşlar ben bu ben o boss'u. Evet arkadaşlar yüz yirmi kere yendim o boss'u ve yüz yirmi birinci kez yeniyorum yani. Hü ha hü ha. Hayır. Ne? Ne? Ben şimdi buradan nasıl geçeceğim? Ee, canım fullensin diye yaptım biraz. Git git git. Allah! الشعب السوري يستأنس سوريا ما değil. Abi bu olmasın ya. Eyvallah kardeşim. Senin sayende ben görmüyorum. Gel bile bile gel bile bile gel bile gelme bile gel gelme bile bile bile. Aa! Bu oyuncu beni yok. Allah oğlum ya, hepsine tekrar başladım. Arkadaşlar bosslarda bu sıkıntı var ya. Keşke e, oyunu hala geliştirselerdi, bundan kurtulsalar. Aa, aa. Aa, ikiden başladılar. Yani galiba arkadaşlar. Ben yanlış gör görmüş de olabilirim. Ee, siz bu, bakın videodan yorumlara yazın, tamam mı? Bunu evet olarak kabul etmiyorum. <laughs> Çünkü evet demedim. Demedim yorum. Güzel. Gel bir de bir de gel bir de bir de bir de gel bir de bir de. Allah. Tek canım kaldı abi. Tek canım kaldı ya. Bir de koydum bu sefer. Oha!
Adam havada hareket ediyor ya. Niye bu kadar saçma bir şey ya? Nice. Kazandı. Aa, yumurta. Adam doğurmuş lan. <laughs> Adam yalnız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, premium olduğu için diğer seviyeler de açık. Evet arkadaşlar, premium olmadığı için. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Yani seviyorum. Ee, gözlerinizi öperim bu videoyu izlerseniz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Güle güle. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye bye. Bye bye.